Gecemizde sıradaki ödül e-dönüşüm alanında verilen bir ödül. Bu ödülü yılın en iyi müşteri deneyimi sunan e-dönüşüm markası ödülün sahibi EDM BİLİŞİM kazanıyor efendim. Şirketin icra kurulu üyesi Sayın Özcan Ermiş Beyefendi'yi de alkışlarınızla buraya almak istiyorum.
Türkiye'de e-dönüşüm konusunda sektörün önemli oyuncular arasındaki yerini koruyan EDM BİLİŞİM bu alandaki ürün, servis ve çözümlerini 100 bine yakın müşterisine 360 derece bakış açısı ve 7/24 yerinde müşteri destek vizyonuyla sürüyor. Yetişemedim ben o uzun şeye. <laughs> Evet.
Yakın yerden geldiniz galiba, ondan değil mi? Çünkü her yerde merdiven var. Onun için hani herkes bir çabuk sahneye ulaşsın dedik ama bu sefer biz zorlandık.
Bayağı hızlı okumaya çalıştım sonuna doğru ama.
Herkese iyi geceler dilerim. EDM Türkiye dahil 21 ülkede dijital dönüşüm hizmetleri veriyor. E-fatura, elektronik imza, kayıtlı elektronik posta, Kırgızistan'dan İtalya'ya kadar ve Türkiye'nin de lideri olarak %24 pazar payıyla hizmet veriyoruz. Yaptığımız iş hem dijital dönüşümle insanların zamanını, hayatını daha hızlı, daha konforlu hale getirmek hem de gerçekten yeşile, yani kağıdın artık harcanmamasına ve yeşilin daha çok korunmasına katkıda bulunmaktan dolayı bize onur veriyor. Teşekkür ederim. İyi geceler dilerim.